Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte unicorn ve donadını çizeceğiz. Unicorn'un donadını çizeceğiz ve kendisini çizeceğiz. Hadi bakalım, videoyu çok uzatmadan geçelim. Hatta ismim Yıldız. İlk başta yuvarlak başlıyoruz. Yuvarlak yapıyorum da geliyorum. Hadi bakalım. Ay bu arkadaşlar, hatta siz de benimle beraber yaparsanız çok sevinirim. Onun için benimle beraber yapmanızı tavsiye ederim. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar bunu resim defterlerinize yapabilirsiniz. Her neyse, videoyu çok uzatmadan hemencik bunun şeyini de yapalım. Böyle boynuzunu da arkadaşlar, boynuzluydu hatta ismi. Bir yandan unutuverdim. Her neyse. Şöyle kulağı da bayağı bir abartılı oldu. Her neyse, siz benden daha da güzel yapabilirsiniz. Siz de benimle beraber yapmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım şimdi geçelim. Göz, kaş, kaş diyorum ya. Hadi bakalım diğerine geçelim. Ay arkadaşlar pardon. Arkadaşlar bazen kardeşimin sesi de gelebiliyor. Onun için özür dilerim. Şimdi gözünü yapmak istiyorum ilk başta. Yani gözünden başlayacağım. Arkadaşlar böyle değildi hatta. Böyleydi. Ben bunun yenisini çizmem lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yenisini çizdim. Yani bilmiyorum neden bu sefer bunun kafası küçük oldu. Bakın yine böyle yaptım. Böyle olacak arkadaşlar ya. Hep böyle mi olacak? Of ya. Arkadaşlar bu sefer ha, tamam. Ay oh. Hele şükür yapabildim. Arkadaşlar şöyle yapıyorum, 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 yapıyorum. Kirpiklerini de şöyle çok güzel oldu ya. Bence böyle kırmızı mı pembe mi kamerada gözüküyor bilmiyorum. Her neyse. Diğerine de böyle yapıyorum. La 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 la. A B C D neyse. A B C B E F G F G F G. Arkadaşlar ben neden böyle yaptım bilmiyorum. Bundan daha da beter oldu. Neyse ben de uzatayım biraz burayı da. Ay bayağı bir uzattım. Arkadaşlar lütfen siz de çok uzatmayın. O yapıyorsunuz. Söyle söyle. Söyle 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 yapıyorsunuz. Bıcık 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 yapıyorsunuz.
Arkadaşlar benden böyle bazen ne bileyim böyle yapıyorum, bazen böyle yapıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Böyle olduğunda çok güzel duruyor. Sizinkinizi de merak ettim. Her neyse. Hadi bakalım. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi alnısına unicorn'un 3 tane şey yapacağız. Çiçek çizeceğiz. Bir sağa, bir sola ve ortaya. Ay bayağı bir büyük oldu.
Sence kalem nerede?
Neyse arkadaşlar 3 tane değil de bayağı bir çizebilirsiniz. Ben abarttım bayağı. Ama çok güzel oldu. Arkadaşlar videomuz burada bitmek zorunda değil. Şuralarda kalp yapıyorum. Bu kalpler sizin için gelsin. Bay bay.